Price Action'ı incelersen bir önceki dip oldukça önemli. Kırılmaması tesadüf olamaz. Evet ama İlo şöyle düşünmen lazım. Haklısın ama haksızsın. Şöyle haksızsın. Bu dip kaybedilecek. Benim fikrim o yönde. Sebebine gelecek olursak. Bizde fiyat en son nerede tepe verdi? Burada. Burası bir yeni tepe değil. Burası yeni bir tepe değil. O yüzden son düşüş bu. Yükseliş, yani şu tepeyi geçiren dip burası. O yüzden ne diyorduk abi? Son bizim dibimiz burası, tepemiz burası. Dolayısıyla fiyat ilk buraya geldiği zaman aslında bu bölgede, yani eğer yükselecekse bu bölgede bizim için değerliydi yani baktığın zaman. Çünkü niye? Şuranın likiditesini alıyor bak ve high çıkartıyor. Fiyatın buradan yürümesi lazım ama fiyat bak bu dibi de kaybetti. Aslında bu bizim için bir zayıflık emaresi olması lazım. Ben bu dibin kaybedeceğini düşünüyorum. Niye? Çünkü son tepemiz burası, son dibimiz burası, son tepemiz burası. Dolayısıyla bu dipte yeni bir tepe getiremediği için eğer bu tepe şöyle bir şey olmuş olsaydı kırılmasını beklemezdim. Ama şu an fiyat burada. Bu bölgeyi inandırmak için bence likidite yaratıyor. Bu bölge. Yaratmaya devam edecek yani. Hafta sonundayız abi. Şunu bile yapabilir yani. Bence şu kutuya kadar bile düşebiliriz. O yüzden yani buranın kırılmaması tesadüf mü? Tabii ki de tesadüf değil. Burada artık iç yapıda düşük zaman diliminde likidite bölgesi yaratıyor abi.
Ayrıca bu ve bunun gibi analizleri görmek istiyorsanız videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bildirimleri açıp yaptığım canlı yayınlardan haberdar olabilirsin. Burası YouTube Borsa Akıl. Gürültüyü sustur, akıllı paranın izini sür.